Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, hep yeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım, bu sitenin ismi Tron WWE. Şimdi bu sitede nasıl para kazanabiliriz, bu paramızı hesabımıza çekebiliriz, hep birlikte öğreneceğiz. Arkadaşlar bu site nasıl söyleyeyim, TRX ile para kazanabiliyoruz. Yani TRX yatırıyoruz. Yatırdıktan sonra bu paramız arkadaşlar her gün her gün bize kazanç sağlıyor. Ben kayıt oldum arkadaşlar. Sizlere de direkt kayıt linkini açıklama kısmında verdim. Gelip bir kayıt olun arkadaşlar. Kafanız uyarsa yapabilirsiniz. Yani keyfiniz bilir. Göz atarsanız mesela kafanıza uyarsa, uyduysa yapabilirsiniz. Şimdi buradan kullanıcı adı istiyor arkadaşlar. E-posta istiyor. Telefon numaranızı istiyor. Şifrenizi istiyor. Bitti. Kayıt ola tıklıyorsunuz, hesabınız açılıyor. Ben de bunları yazdım arkadaşlar. Sorun çıkmadı yani. Şimdi her şeyi yazdıktan sonra kayıt ola tıklıyorsunuz, hesabınız açılıyor. Sağ üstten de pardon sol üstten de TR yazıyor ya, tıklarsanız oradan dilinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi ben hemen açtım hesap giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığınız hesap giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir duyuru karşılıyor. Size de nasıl para kazandığımızı en ayrıntı detayına kadar yazıyorlar. Gelip bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dostlarım bu sitede Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Haberiniz olsun. Videonun başında bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ana sayfamız böyle. Sitenin ana sayfası böyle. VIP seviyeleri var arkadaşlar. Bu VIP seviyeleri de sizlere her gün kazanç sağlıyor. Bu kazancınızı her gün bir kez çekebiliyorsunuz. Şimdi dostlarım ilk önce bakın burada temel hesap diyor. 36.000 TRX diyor dostlarım. Bu 36.000 TRX arkadaşlar hesabımıza veriyor. Öyle yazı olarak veriyorlar dostlarım, haberiniz olsun. Biz nasıl para kazanacağız? Dostlarım hemen bakın sağ üstten 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar takım kısmı var ya da paylaşmak var. Paylaşmaya tıklayalım arkadaşlar. İlk önce sizlere davet ederek nasıl para kazanabileceğinizi anlatayım. Burada arkadaşlar adresi kopyala var. Adresi kopyala dediğiniz zaman herkese özel davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlarını davet edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşların siteye yatırım yaparlarsa kazanç sağlıyorsunuz. Mesela davet ettiğiniz bir arkadaşın siteye arkadaşlar dostlarım nasıl söyleyeyim? Davet ettiğiniz bir arkadaşın siteye 100 TRX yatırdı. Ondan 13 TRX kazanıyorsunuz. Böyle böyle gidiyor dostlarım. Haberiniz olsun. Yani burayı kullanabilirsiniz. Davet ettiğiniz arkadaşınız ne kadar yatırdığını görmek istiyorsanız takım kısmına tıklarsanız buradan da davet ettiğiniz kişilerden ne kadar kazandığınızı görebilirsiniz. Şimdi dostlarım burada nasıl söyleyeyim, ana sayfaya gelelim. Ana sayfa kısmına dostlarım bakın hemen yatırım yap var. Hemen yatırım yapa tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada VIP seviyelerin fiyatları ve kazançları yazıyor. VIP 1'in fiyatı 10 TRX, VIP 2'nin fiyatı 3000 TRX, VIP 3'ün fiyatı 10.000 TRX, VIP 4'ün fiyatı 30.000 TRX. Dostlarım böyle böyle gidiyor. Tabii kimse büyük ihtimalle gidip böyle büyük miktarda yatırım yapmaz. Mesela en fazla VIP 1'i satın alırsanız, bu VIP 1'i satın aldığınız zaman arkadaşlar her gün yaklaşık 1 dolar kazanıyoruz. Çünkü VIP 1'in fiyatı ne? 10 TRX ve günlük kazancı %9. Yani bizlere yaklaşık arkadaşlar 0.9 dolar kazanıyor. 10 günün sonunda dostlarım ana paramızı çıkarıyoruz ve geri kalan günler de bize kar olarak kalıyor dostlarım. Buradan yükleme yapa tıkladığımız zaman arkadaşlar burada temel hesaba aktar var. Temel hesaba aktara tıkladıktan sonra dostlarım buradan TRX olarak yükleyeceğiz. TRX'i seçiyoruz.
Ve bize de bir kripto adresi veriyor dostlarım. Buradan adresi kopyalıyoruz ve kripto hesabımıza giriyoruz. Ben hemen gireyim. Şimdi dostlarım kripto hesabımızı açtık. Herhangi bir tane kripto uygulaması olabilir. Hangisinde hesabınız varsa geliyorsunuz. Buradan kripto çeke tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar TRX Tron seçiyoruz. Buraya lütfen az seçin diyor. TRC20'yi seçiyoruz. Buraya çekme adresi, yani az önce kopyaladığımız kripto adresini arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Bakın ben yapıştırmışım Tron. Tıklıyorum buna. Şimdi çekilebilen en az miktar arkadaşlar minimum 10 TRX çekebiliyormuşuz. Şimdi buraya arkadaşlar ben ne yazıyorum? 20 TRX yazıyorum. Mesela 20 TRX yatıracağım. Buradan TRX çeke tıklıyorum. Onayla tıklıyorum dostlarım. Ve onay e-postası gönderildi. Buradan arkadaşlar yüklememizi yapıyoruz. Ve hemen hesabımıza giriş yapıyoruz. Dostlarım şimdi TRX'i gönderdikten sonra gelip buradan yatırım tamamına basıyoruz ve onayla tıklıyoruz dostlarım. Ve TRX'imiz geliyor arkadaşlar. 5-10 dakika içerisinde direkt zaten geliyor otomatik bir şekilde. Dostlarım direkt ödememiz geldi. Yatırdığımız tutar geldi. Otomatik bir şekilde arkadaşlar ve biri satın almış bulunmaktayız. Az önce ne döngü yatırım. Burada yükleme yap dediğimiz zaman arkadaşlar direkt zaten VIP 1'i satın aldı. Çünkü neden VIP 1'i satın aldı? Çünkü arkadaşlar VIP 1 bir fiyata attık. Çünkü 3000 TRX atsaydık VIP 2 satın alacaktı ama biz direkt VIP 1'i satın aldık. Bakın mevcut seviye VIP 1. Siz isterseniz VIP 1'i satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya tekrardan gelelim. Bu kazancımızı arkadaşlar nasıl alabiliyoruz? Her gün bir kez bu kazancımızı alabiliyoruz. Söylediğim gibi. Yatırdığınız böyle kolay bir şekilde geliyor dostlarım. Buradan nerede VIP 1'imiz? Bakın burada VIP 1 arkadaşlar. Tıklıyoruz üzerine. Pardon dostlarım, bakın burada kazanç var. Hemen yatırımı yap. Paylaş kazanç. Buradan kazanca tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar madencilik işlemi devam ediyor diyor. 24 saatte bir arkadaşlar gelip bu kazancımızı alabiliyoruz. Ben şu an alamıyorum büyük ihtimalle, değil mi? Aynen. Şu an alamıyoruz arkadaşlar. Çünkü daha yeni girdik. 24 saat sonra arkadaşlar artık bu kazancımızı her gün bir defa alabileceğiz. 10 günün sonunda da dostlarım bu kazancımızı alabiliyoruz. Böyle böyle gidiyor dostlarım. Siz de gelip bir göz atabilirsiniz. Kafanız uyarsa girersiniz ama yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Herkese şimdi bu kazançlar diliyorum. Yani TRX sistemiyle çalışıyor dostlarım. Mesela ve VIP 1'i satın aldık arkadaşlar. VIP 1 mesela 20 TRX girdik. Ben her gün yaklaşık 1.5 TRX ya da yaklaşık 1.89 TRX falan kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü 20 TRX olarak girdik. Ama siz isterseniz 50 TRX'de 100 TRX olarak da girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen parayı nasıl çekebilirsiniz? 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Buradan da paramızı çok güzel bir şekilde arkadaşlar çekebiliyoruz. Haberiniz olsun. Benim de işim bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.